Ay Mehmet'im ay! Ay aman öyle yavrum! Ben senin kefenine sarılmak için mi doğurdum, kurban oldum? Ay yiğidim! Ay şehidim!
Yüreğim kanıyor. Yüreğim. Vatanım uğruna yanıyor içim. Şehidim ağlıyor. Örtmüyor toprağı. Hainin eli bağrımda kırılmıyor inadı. Tek yürek ezelden bu millet. Bilmez ki vatanı satan celladı. Ay yıldız aşkı bu. Söz dinlemez. Türk'ün yüreğinden akıp geçmez. Fidanlar sıra sıra boy verirken ana rahminde. Göğsünü siper ederken toprağına. Vatan hainliğini yar diye seçip, namert hançer olmaz ay yıldıza. Can verse satılmaz vatanı. Gözü pek Mehmetçikler. Tarihler boyu yedi düvele korku saldı. Vatanperver evlatları. Kutsal bildi al sancağı. Yem etmedi namertlere. Menfaat uğruna taraf seçen, şerefi, namusu boş geçen, maddeye düşkünlüğünden haini seçen, devran dönünce yön değiştiren, sırtını boş bırakır bir anda. Eğer bir gün sorarsan kendine, bu suskunluğun bedeli ne diye, sakın geç kalma, sonra vurma dizine.
Pişmanlıkla haykırırsan dağlara, taşlara, duymaz sesini hiç kimse. Vatan elden giderken baş kaldırmazsan namerde. Gelecek hesap soracak, tarih utanacak senden. Dön de bir bak devrana. Kimler gelmiş, kimler geçmiş şu cihanda. Bir zaman alkışlayan diller, şimdi sivrilmiş atama. Menfaat dünyası işte. Bugün ona, yarın sana. Ders almak gerek bence, kara tahta başında. Ne saraylar yaptırılır ölüm korkusu uğruna. Sanılır ki millet aptal, sanılır ki ahali uyuyor. Sanılır ki ay yıldız başsız, sanılır ki dört duvar onlara kalkan. Sanılır ki koyun sürüsü şahmaran. Bilmezler ki kurtlar ayakta, kurulmuş tuzaklar. Asıl koyunlar vuracak boynunu ilk mezatta. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şiir:Canan Melis Bayraktar. Seslendirme: Ağlayan bir Yürek. Dinleyen yüreklere ve gönüllere sağlık olsun. Allah razı olsun.
Sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış. Sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış.